Vali Dağlı depremlerin geçmişte olduğu gibi gelecekte de olacağını belirterek ilimiz on yedi Ağustos ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda iki büyük deprem yaşamıştır. Bu iki deprem sonucu toplam dokuz yüz seksen vatandaşımız hayatını kaybetmiş, üç bin sekiz yüz otuz altı vatandaşımız da yaralanmıştır. Birinci derecede deprem kuşağında olan ilimizde bir daha deprem yaşamamak ya da olası deprem durumunda can ve mal kaybına uğramamak en büyük temennimizdir. Yaşadığımız bu depremler bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Ülkemiz ve özellikle bölgemiz deprem riski altındadır ve biz bu gerçeği göz ardı etmeden şehirleşmek, yapılaşmak ve yaşamak zorundayız. Depremler geçmişte olduğu gibi gelecekte de olacaktır. Önemli olan bu depremlerde can ve mal kaybını en aza indirmek, depremlere hazırlıklı olmak ve içinde yaşadığımız binalarımızı deprem riskine göre yapılandırmaktır. Kurumlarımızın ve sivil toplumun gayretleriyle insanlarımızın bilinçlendirilmesi ve ilimizdeki tüm bina stoğunun depreme dayanıklı hale getirilmesi hepimize düşen hayati bir görevdir. on yedi Ağustos depreminin yıl dönümünde güzel ilimiz ve tüm ülkemizin bir daha böyle afetlerle karşılaşmamasını temenni ederken depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle anıyor ve yakınlarına bir kez daha başsağlığı diliyorum ifadelerinde bulundu.